Temmuz dirençleri önemsiz gerilimleri E1, E2, E3 olan üreteçler şekildeki 2 2 ohm, 4 ohmluk dirençlere bağlanmıştır diyor. Buna göre voltmetrenin ölçtüğü değer kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda birden fazla üreticimiz var. O zaman üreteçlerin toplam değeri yani E toplam eşittir. I e toplam çarpı R eş şeklinde birden fazla direnç varsa. Şimdi E eşittir. I e çarpı R'nin genel bağıntısını kullanıyorum. O halde devreye bakalım üreteşlere. Eksi artı, eksi artı, eksi artı şeklinde. Buradakilerin hepsi zaten seri. Üreteşlerimiz de arkadaşlar seri ve düz. Yani birinin eksi birinin artısına, birinin eksi birinin artısına denk gelecek şekilde arda arda bağlanmış. O zaman toplam değeri bunların normal toplamlarına eşit arkadaşlar. 18 artı 12'den 30 volt yaptı. 30 eşittir i toplam. Yani ana koldaki akım çarpı eş değer direnç. 4 2 daha 6 olduğu için eş değer direncimiz 6 ohm çıktı. Yani ana koldaki akımımız 5 amper şiddetinde olur. Nereden gider? Artı kutuplardan çıkar. I eşittir 5 amper şeklinde şöyle yazalım. Peki bize voltmetrenin ölçtüğü değeri soruyor. Voltmetre neyi ölçer? Bağlandığı uçlar arası gelimi ölçer. O zaman L eşittir I çarpı R bansına göre. Bakın şimdi ne oluyor? Bu devrede 5 amperlik akım 2 ohmluk direncin üzerinden de geçtiği için 5 çarpı 2'den dolayı 10 voltluk bir gerilimi ölçmüş oluyor. Cevap bundan dolayı D seçeneği doğru olur deriz. Sorumuz iç direnci önemsiz üreteçlerle şekildeki elektrik devresinde ampermetre ve voltmetre şekilde gibi bağlanmıştır diyor. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin ölçtüğü değerler nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devremize baktığımızda birden fazla üreticimiz var. O zaman E toplam eşittir. I toplam çarpı R eş formülünü kullanıyorum. Şimdi baktığımızda eksi artı, artı eksi, artı eksi şeklinde. Bakın şu 16 voltlu 14 volt. Eksi artı, eksi artı seri ve düz bağlanmış. Toplamları ne? 30. Bu da onlara ters bağlanmış. 6. 30'dan 6'yı çıkarttığımızda toplam EMK'mız 24 volt. İ toplam çarpı R eş diyorum. 4 burada. 8 de burada. Eş değer direncimiz 12 çıktı. Yani ana koldaki akımımız arkadaşlar 2 amper şiddetinde oldu. Yani ampermetre ana kolda olduğu için zaten burada bir kol var. Hepsi bunların birbirlerine seri ve buradaki eş değer direncimiz 12 olduğu için akımımız 2 amper çıktı. Tamam. Akımı bulduk. Gelelim şimdi voltmetrenin ölçtüğü değere. Voltmetre arkadaşlar bağlandığı uçlar arasındaki Buradaki 8 ohmluk direncin gerilimini kullandığı gerilim ölçüyor. O da I çarpı R ile bulunduğu için I'miz zaten 2 amper şiddetinde bulduk. E, R'miz de 8 ohm şiddetinde verilmiş. Yani çarptığımızda 16 voltluk bir gerilim tüketir, harcar. Voltmetre de 16'yı gösterir deriz ve cevabımız da buradan A seçeneği olmalı. İç dirence önemsiz üreteç ve X direnci ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre kalemine anahtarların hangileri tek başına kapatılırsa X direncinden geçen akım şiddeti eşit olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye başlangıçta bakalım. Anahtar açık, üreteç kullanılmıyor. Anahtar açık, üreteç kullanılmıyor. Yine anahtar açık, üreteç kullanılmıyor. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar devrede döngüyü sağlayabilecek hiçbir yapı yok. Yani Üreticinin artı kutudan çıkan akım anahtarlar açık olduğu için bakın gidemiyor, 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 gidemiyor. Hiçbir yerden gidemiyor. O zaman ne yapacağız? Yalnız K tek başına diyor çünkü. Yalnız K'yı kapatalım. K'yı kapattığımızda arkadaşlar bakın kapatıyorum. Şimdi ne oluyor? Bakın burada eksi artı, burada eksi artı, burada eksi artı, burada da artı eksi. Bak bunlar seri ve düz bağlanmış arkadaşlar. Eksi artı, eksi artı, eksi artı. 3 tane seri ve düz bağlanmış. E bu da onlara ters bağlanmış. Yani 3-1'den eksi dolayı 2. 2V'lik bir gerilimimiz, 2E'lik bir EMK'mız var diyebiliriz. 2E eşittir. i toplam çarp veya İK çarpı veya k çarpı eşler direncimiz zaten bir tane direncimiz var. İK'yı 2E bölü R bulduk. 2 diyelim. Şimdi yalnız L'yi kapatıyoruz. K'yı açtık arkadaşlar. Burayı açalım. Şöyle burayı kullanmıyoruz artık. L'yi kapattım. Şimdi eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı artı eksi. Yani burada 4 tane seri ve düz bir tanesi bunlara ters olduğu için 3 emk'mız çıktı. 3 emk eşittir il çarpı r dedim. Yine burayı da kapattığımızda arkadaşlar burayı da işi bitirdik. Şimdi geçelim diğer tarafa. M'yi kapatıyoruz. M'yi kapattığımızda bakın şunu kullanamıyoruz. Çünkü bunların arka kısımları açık. Yani KBL anahtarları açık. Şimdi M'yi kapattığımız için x artı, eksi artı, artı eksi. O zaman bunlar ne yaptı? Birlerini götürdü. Bir tane EMK'mız kalmış oldu. 1E eşittir. İM çarpı R dediğimizde buradan geçen akıma da 1 diyelim. Artık e, burayı da hallettik. Gelelim N'ye. N ise arkadaşlar kapattığımızda bir EMK'mız oluyor. Ve döngümüz şu şekilde sağlanmış oluyor. Yani bu direnç, şey, bu üretici ve diğer üretici kullanamıyoruz. Buradaki anahtarlar açık olduğu için. O zaman e eşittir, i n çarpı r dediğimiz için bakın arkadaşlar e, burada eee 1 2 dersek 2 amperlik akım dersek i'ye 3 amperlik akım, im'ye 1 amperlik akım, yine i n'ye de 1 amperlik akım demiş olacağız. O zaman akımları eşit olanlar ha ile m ve n çıktı. Yani cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. İç direnç önemsiz özdeş üreteç ve özdeş dirençler kullanılarak şekil bir şekildeki elektrik devreleri kuruluyor. A1-A2 ampermetreninde okunan değerler sıra sıra I1-I2 olduğuna göre I1-I2 oranı nedir şeklinde sorulmuş. Birinci devremize baktığımızda iki paralel bunlara bir seri üreticimiz var. O zaman özdeş olduğu için bu üreteçlerimiz E-E paralel olduğundan dolayı eş değeri arkadaşlar ne çıktı? 1-E-E-1-E e, e, e yanında 1-E daha var seri ve düz o zaman 2 oldu. Demek ki düzenekte de E toplam eşittir. i toplam çarpı R eş prensibini uygularsak birinci düzeneğimizin toplam EMK'sı 2E arkadaşlar. Bakın bu ikisinin paralel olmasından dolayı eş değeri 1E yanında 1E daha var 2E yaptı. i toplam birinci devre olduğu için i 1 çarpı eş değer direnç rr 2 R olduğundan dolayı buradaki i 1 akımına 1 amper diyelim arkadaşlar. 1A diyelim. İkinci devreye bakıyoruz. E E E 3 tane E'miz paralel. Eş değeri 3 E mi? Hayır. Paralellerde eşler bir tanesine eşit olur. Yani E E E bir eş, eş değeri. yani toplamı da 1 E olmuş oldu. O zaman ikinci devre için 1 E toplam MMK'mız. I toplam ana koldaki akımımız. Burası ana kol. a 2nin olduğu yer. Eş değer direncimiz R olduğu için yine I2 de E/R olduğu için buna da 1 amper diyelim. Yani buradaki akımlar birbirlerine eşit çıktı. O halde i1 bölü i2 oranı buradan 1 oranı bize verir. Cevap D seçeneği doğrudur. Sorumuz iş direnci önemsiz özdeş üreteş ile kurulan elektrik devresine K anahtarı açıktır diyor. Tamam K anahtarımız açık buradaki üretici kullanamıyoruz. Buna göre K anahtarı kapatılır, kapatılırsa A1 A2 amper ölçtüğü değer ilk durumuna göre nasıl değişir? Arkadaşlar bakın başlangıçta burayı kullanamadığımız için bakın burada EMK'mız özdeş dediği için üreteşler E, E, seri ve düz oluyor. O zaman toplam EMK'mız E toplam eşittir. I toplam çarpı R eş bağımsından yararlanırsak EMK'mız toplamda 2E oldu. I toplam başlangıçtaki akım olduğu için I1 diyorum arkadaşlar. I toplam yani I1 çarpı eş değer direnç. Bir tane direncimiz olduğu için R dedim. Yani ilk başlangıçtaki akım ikisi içinde 2E bölü R seri olduğundan dolayı seri devrede akım her yerde aynı. O zaman 2 E bölü R'ymiş ampermetrenin gösterdiği değer her ikisi için 2'yi bölü R. Arkadaşlar A1 ve A2'nin başlangıçtaki değerlerinin 2 E bölü R olduğunu şöyle yazalım. İkinci durumda yazıp ona göre nasıl değiştiğini bulacağım. Şimdi ikinci durum için yazıyorum. Anahtarı kapattık. E bir paralel bağladık. E E eşlerimiz ne? 2 E mi? Hayır. 1 E. Paralellerde bir E alıyoruz arkadaşlar. Özellikle buraya dikkat edin üzerine basa basa söylüyorum. E burası. Bir E de burada 2. Yani E toplamımız yine 2'ye çıktı. İ toplam yani ana koldaki akım. Ana kol burası oldu artık arkadaşlar. Çünkü iki üreteç paralel bağlı. Ana kol birleştiği yer oluyor. İ toplam İ2 diyelim. Eş değer direncimiz. Eş değer direncimiz arkadaşlar 1R. O zaman ikinci durumda ana koldaki akım 2E bölü R. Ana kol burası olduğu için 2E bölü R burası ise paralel kollardan E bölü R, E bölü R şeklinde gelecek. Yani ana kolda A1 ampermetresi yine 2E bölü R değerini ölçtü. Yani A1 değişti mi? Hayır. A2'ye bakalım şimdi. A2 paralel kolda olduğu için E bölü R'lik akım çıkıyor. İlk durumda 2E bölü R iken şimdi E bölü R olduğu için ne yaptı? Azaldı. Yani A2 ampermetresinin ölçtüğü değer de azalır. Yani cevap buradan C seçeneği doğru olur. Fizik laboratuvarında Yasin öğretmen elektrik akımı ve özdeş lambaların parlaklığı ile ilgili 4 farklı devre hazırlıyor. Yasin öğretmen bu devrelerde anahtarlar kapatıldığında lambaların parlaklığına bakarak öğrencilerin yorum yapmalarını istiyor. Buna göre yukarıdaki elektrik devresine bakarak öğrenciler yorumlarından hangilerinin doğru olarak yapabilir şekilde sorulmuş. 1. Lambaların bağlı olduğu üreteçlerin lamba parlaklığına etkisi. Paralel bağlı üreteçlerin lamba parlaklığına etkisi. Bakın arkadaşlar burada paralel bağlananlar 2 ve 4. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Paralel bağlı üreteçlere geçtiğimizde e, lamba sayısı değişmeden paralel bağladığımızda üreticimize bir üretici daha. Lamba parlaklığına bakıp değişmiş mi değişmemiş mi? Burada bir yorum yapabiliriz. Bu olur seri bağlı üreteçlerin lamba parlaklığına etkisi. Bakın arkadaşlar seri bir lamba bağlamışız. 1 ile 3 anahtarını kapattığımızda ama lamba sayısı da değişmiş. Şimdi lamba sayısı aynı kalsaydı yani birincisinin de lamba sayısı bir tane olup ikincisinin de e, üçüncü devrenin de lamba sayısı e, bir tane olsaydı o zaman üreticinin sayısını artırdığımızda lamba parlaklığına bakıp buradan seri bağlı üreteçlerin lamba parlaklığına etkisini bulabilirdik. Ama maalesef iki lamba olduğu için birinci devrede buna ulaşamayız. 3. Lamba sayısının parlaklığa etkisi. Lamba sayısı arkadaşlar 1'de, 2'de, 4'te aynı. 3'te gördüğünüz gibi arkadaşlar lamba sayısını değiştireceğiz ama üreticinin gerilimi değişmeyecek. Bakın bunlar seri. Ne yapmışız? Biz bunları paralele dönüştürmüşüz. Ee, o zaman demek ki lamba sayısını sadece değiştireceğimiz e, ve üreticilerin aynı pozisyonda olduğu, aynı pozisyonda olduğu bir devre yok. Kıyaslayabileceğimiz karşılıklı devre yok. Ondan dolayı da buna cevap veremeyiz arkadaşlar. Onun için de cevabımız arkadaşlar bir yalnız bir yorumu doğru olarak yapılabilir diyeceğiz. Direnci önemsiz özdeş üreteç ve özdeş dirençler kullanılarak oluşturulan şekil Şekildeki şekil 3'teki KLM üreteçlerine akım verme süredir. Sırasıyla TKT Buna göre TKTLTM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılı. O zaman üreteçten çıkan akımları tek tek buluyorum. Şimdi birinci devreye baktığımızda E toplam eşittir I toplam çarpı R eşten yararlanacağım, toplam akımı bulacağım, lambamdan çıkan akımı görmeye çalışacağım. Birinci devre için E E özdeş üreteçlermiş. Eş değerimiz 2. E, i toplam ana koldaki akımımız eş değer direncimiz 1R. Yani ana koldaki toplam akımımız arkadaşlar 2E bölü R oldu. Peki burada seri olduğu için bu devre yani buradaki ana koldaki akıma 2E bölü R dersek hem K'dan hem de yanındaki 3'ten, 2E bölü R'lik akım çıkıyor. Yani akımlar eşit. Seri devrede akımlar her yerde aynı. Yani K'dan çıkan akımı 2E bölü R bulduk arkadaşlar. İkinci devreye bakıyorum. Bir EMK'mız var. İ toplam ana koldaki akım eşler direncimizde direncimiz R, R, 2R yaptı. O zaman buraya 2R yazdığımızda ana koldaki toplam akımı E bölü 2R buldum. Peki zaten bir kol var. Tek bir kol var. Oradan da E bölü 2R şiddetinde ee, akım geçti. Yani dörtte birine indi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Akım azaldı. Akım azalırsa ne yapacak? Üreticinin ömrü artacak. Şimdi üçüncü devreye bakalım. E, E veya V, V de diyebiliriz. E, E eş değerimiz arkadaşlar. İki, e, bir E. Yani paralellerde ne yapıyorduk? Bir tanesini alıyorduk. İ toplam ana koldaki akım, neresi öğretmenim ana koldaki akım? Burası arkadaşlar. İ toplam çarpı R eşimiz bir direncimiz var. O zaman ana koldaki akımın üçüncü devrede E bölü R olduğunu anladık. Arkadaşlar bakın burası E bölü R ya. E, üreteşlerimiz paralel kollarda. Yani buradan çıkan akımların toplamının E bölü R'ye eşit olması her birisinden E bölü 2R'lik akım çıkması anlamına geliyor. Ha, M'den o zaman E bölü 2R'lik akım çıkıyor. Şimdi bakın M'den çıkan akımla L'den çıkan akım eşit. O zaman ömürleri aynı. K'dan çıkan akım da fazla olduğu için ömrü az. O zaman demek ki K'nın ömrü ile yani tükenme süresi ile e, K'nın tükenme süresi en küçük demiştik. L ile M'nin tükenme süreleri birbirlerine eşit demiştik. O halde L, M'ye eşit K bunlardan küçük. L, M'ye eşit K bunlardan küçük. Cevap B seçeneği doğrudur.